Söyle.
Seni tebrik etmek için aradım. Çok güzel manevralar yapıyorsun. Sadece bulgurla beslenen birisi için fazla zekice.
Seni dinleyecek vaktim yok. Kapatıyorum.
Neyi fark ettim biliyor musun? Beni hafife alıyorsun. Paramı dağıtmandan çok daha fazla canımı yaktı bu. Sana bir şey öğretmem lazım. Doğru hamleler yapıyorsun ama ileriyi göremiyorsun. Güçlü adamların canını yakıp yoluna öylece devam edemezsin.
Ediyorum.
Sen öyle sanıyorsun.
Bana bak, senin derdin benimle.
Ölmek için yalvaracaksın ama ben izin vermeyeceğim. Çünkü bu dünyada cehennemin olacağım dedim sana. Hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun. Ama Büşra'ya bir söz verdim. O yüzden ben bir şey yapmayacağım. Ama Firuz için aynısını söyleyemem.
Belli ki bunların sahibi sensin. Benim oğlum ameliyatta. Bırak arayayım. Ameliyattan sağ salim çıktığımı öğreneyim. Ondan sonra ne istiyorsan yap.
Ya siz ne yiyor, ne içiyorsunuz ha amca? Kadir öyle, sen öyle. Ya size korku yazılmamış galiba ha?
Biz gözümüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayız.
Bak sen. Peki amca, sana ciddi ciddi bir şey soracağım. Sen niye bu kadar sakinsin?
Ben de sana ciddi ciddi bir şey soracağım. Sen niye bu kadar tedirginsin?
Param gitti ya. Ha? Malım gitti.
Ha? İşte tam bu yüzden.
Sen mala köle olmuşsun. Ben olmadım. Onun için sen tedirginsin, ben sakin.
Sen kaç yaşındasın amca?
Haddi aştık.
O ne demek öyle?
Peygamber Efendimiz altmış üç yaşında veda etti bu dünyaya. Ben ondan fazla yaşamışım.
Ha, o anlamda yani. Hadi. Ha? Tamam amca. O zaman ben seni bu işkenceden kurtarayım ha. Ne diyorsun?
Beni korkutmaya çalışıyorsan boşuna uğraşma. Zerre kadar merhametin kaldıysa bırak oğlumu arayayım. Ama benim son isteğimi yerine getirmeyecek kadar çek tetiği.